Evvela Özgür Özel'in ben kapağını, hayır. Özgür Özel'in kapağını sıkı durun. Arkanıza yaslanın. Arka arkaya iki konuşma geliyor. Özgür Özel bana troll demiş. Ey Allah'ım yarabbim ya. Allah rahmet eylesin. Oktay Sinanoğlu.
Terk edilmişlik hissediyoruz. İstanbul terk edilmişlik hissediyoruz. İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı'nı alıp hapse koyuyorlar ve İngiltere buna ses çıkarmıyor. O zaman bu nasıl dostluk, bu nasıl kardeş parti, bu nasıl demokrasiyi birlikte savunmak?
Yalvar.
Demokrasinin beşiği İngiltere ve bizim kardeş partimiz İşçi Partisi buna nasıl sessiz kalabiliyor? Gerçekten çok kırgınız.
Ben niye unuttum? Ben niye unuttum? Ben niye unuttum? Yap şunu hemen Ebrar. Arka tarafta hemen biriniz yapsın şunu. Ferdi Özbeğen Ağla Halime diye bir şarkısı var. Çabuk. Bunu gösteriyorum. O da gelsin hemen. Özgür Özel konuşacak, <laughs> tamam mı? Alttan hemen alttan ne yapacaksınız Ferdi Özbeğen? Ağla halime. Tabii o şarkı. Of aman yak güzel şarkı. Hemen onun altına. Şey de uyuyor. Oktay Sinanoğlu'na cevap geliyor. Yani cevap diyemeyiz ya. Belki de Özgür Özel söylememiştir. Maltepe sıcak şimdi. Bilmiyorum ki. Bilir kişi. Ben bunu niye böyle konuşuyorum biliyor musunuz? Siz şimdi kulakla dinliyorsunuz ama mahkemeye gittiğinde mahkeme bilirkişi raporu ister. Yazılı metinde ben benim cümlelerimin oraya nasıl yazılacağını bildiğim için araya separasyon cümleleri koyuyorum. Siz şimdi onları fark etmiyorsunuz. Orada efendim separasyon var arada. Ben cümle kurmuşum. O konuyla alakalı değil dedim miydi? Biter. Yani bir tane FETÖ'cü hakim vardı Adalet Bakanlığı'nda. FETÖ'cü hakim vardı. Çıktım karşısına. Ben dedim oturarak ifade veriyorum dedim. Yaz dedim mahkemeye saygısız. Hayır daha önce anlatmıştım. Hayır dedim ya mahkemeye saygım var. Sana saygım yok dedim hakime. Nasıl bana saygın yok? Sana saygım yok dedim ben. Yok dedim ben sana saygım. Niye dedi? Konuyu değiştirsek söylerim dedim. Nasıl konuyu değiştirsek? Konuyu değiştirsek söylerim dedim. Onu söyleyeceksin orada. Kurnaz olacaksın. Akıllı olacaksın. Zeki olacaksın. Niye? Aynı konuda devam edersen seni tutuklar. Hakime terörist demiş oluyorsun çünkü. Konuyu değiştirirsek söylerim dedim. Değiştir dedi. Fethullah Gülen şerefsizinin vatan haini olduğunu ilk söyleyen benim dedim Türkiye'de. FETÖ'yle mücadelem de devam eder. Ben FETÖ'cülere de sevmem, saygı duymam ben dedim. Yaptı. <laughs> Ben hakim olacağım bana bunu söyleyeceksin. Senin gırtlağına kalemi manyak mısın sen? Yaptı. Ben döndüm koruma polisine bakıyorum. Polis zaten şokta memur. Hakim değil, savcının önünde el bağlıyorlar. Manyak mısın sen? Ben ömrünü adam özel harekatlı koruma polisi biraz kendimi öveyim. Hiç ihtiyacım da yok gerçi bugün ama neyse. Ben hayatımda senin gibi bir cesaret görmedim diyordum ona. Diyordum sen Tayyip Erdoğan'la tanışmamışsın. Of. Yap yap bunu kes. Reels ne varsa TikTok yağdır bunu yağdır. Evet dedim. Sen Recep Tayyip Erdoğan'la tanışmamışsın. Allah ona uzun ömür versin. Tamam. Yalvarıyordum. Ağla. O şarkıyı koyun ağlarken onu.
Buna nasıl sessiz kalabiliyor? Gerçekten çok kırgınız.
Batı'dan medet uman ya satılmıştır, vatansızdır, vatan hainidir veya süper ahmaktır. Yani süper ülken ahmaktır. Anladın mı? Batı'dan medet uman, Batı'ya yamanan, efendim Amerika'nın kuyruğuna takılıp da bu kadar vahşi bir milletin, bak 45'te işgal edildiği zaman Türkiye bunlar tarafından hiçbir profesör şu bu, ben ilkokuldayken anladım işi.
45'te işgal mi? 1945'te İsmet İnönü vardı CHP. Ben ne diyordum?
48, 45 değil de 48 diyecekti. Belki orada dili sürçmüş hocamız. Ha? Ben ne diyorum ben? Ya bırakın diyorum. 1948'de Truman doktrini çıkıyor. Truman mikrofonlardan bir doktrin açıklıyor. Arkadan Marshall yardımla, Dışişleri Bakanı Marshall. Dedim ya 59.7 milyon dolar Yunanistan veriyorlar. Ondan sonra bize veriyorlar. 300 onlara veriyorlar. Anlattım ya, o konuyu söylüyor. 1948'den 45 diyor. O tarihlerden itibaren Türkiye'yi müstemleke yaptı. Protektora 1923'te Türkiye protektoradır. Protektora nedir? Kendi iç işlerinde tamamen özgür. Dış işlerinde kolonisi olduğu, yani o ülkenin başına o adamı geçiren, o hükümeti kuranlara sormadan hiçbir şey yapamayan devlete protektora denir. Protektoralarda, bu tip devletçiklerde bir komprador ekonomist yapı olur. Bu komprador ekonomist yapı koç, komprador yapı, affedersiniz, komprador yapı o protektoranın dışarıdan verilen paralarla orada distribütörlükler falan bilmem ne yapar. Milleti esir alırlar. Her türlü baskı rejimi serbesttir. İdamlar, zorla kitaplar, okulu mecburiyetleri, saçma sapan cevap verilemeyen sorularla beraber yönetirler. Bir daha 1923'te Türkiye Cumhuriyeti Devleti protektora olarak kurulmuştur. İç işlerinde özgür, şöyle özgür o da. Şapka mapka, şş, bana bak. Bu Türkleri biz artık öyle cihat, İslam, Arap dini diyeceksin, atacaksın bunu. Şapkayı getireceksin, harfleri kafadan harfler. En son mu? İyi tamam, en son yap. En son harfler. Bu Türk kadınlarını, kızlarını başı açık göreceğiz. Biz bu sizin kızlarınız çok güzel. Niye açmıyorsunuz kızlarınızı? Açın kızlarınızı. Bak seni bu şartla, yani boşuna öyle 5 sene işgal edip de gitmiyoruz. Seni bu şartla yani bir daha söylemeyeceğiz. Bunları kabul ediyorsan, hilafeti kaldıracaksan tamam, o zaman eyvallah. Ama kaldırmayacaksan olmaz. Bir şey aklıma geldi. Konuyla alakasız. Konuyu değiştiriyoruz. Mustafa Kemal'le bir sohbet Atatürk'le. Atatürk milli mücadeleyi kazandıktan sonra İzmir'e giderek Uşşakizadelerden Latife Hanım'la evlendi. Halbuki kendisi daima bekar kalacağını söylerdi. Bunu bilen bir mebus arkadaşı, "Paşam, bekarlık sultanlık derdiniz. Fakat niçin evlendiniz?" dedi. Cevabı aynen okuyorum. Bundan sonra birçok inkılaplar yapacağız, devrimler yapacağız. Bunlar arasında kıyafet inkılabı da olacaktır. Kadınlarımızın da çarşafını atacağız. Kadınlarımızın da çarşafını atacağız. Kızlarımızın güzelliği meydana çıkacaktır. Bu güzel yüzlü millete kara çarşaf ve peçe yakışmaz. Ben herkesin karısının ve kızının başını açarken, ben herkesin karısının kızının başını açarken diyor Atatürk. Onlar diyecekler ki kendisi bekar, herkesin çarşafını çıkarttı. Bunu dedirtmemek için evleniyorum. Evlendim diye cevap verdi. Kaynak Cumhuriyet'in ilk döneminde dini hayat 1923-1938 bir dönüşüm serencamı Doktor Fahri Güzel Muhayyel Yayıncılık diye benim önümde şu anda kitap duruyor. Kitapta da acayip bir başlık kullanmışlar. Ulan benim hayal ettiğim başlık kullanmışlar. Yani.
Helal olsun. Bakar mısınız? Görünüyor mu oradan? Görünmüyor mu? Üstte yanında hocalar, ehli sünnet vel cemaat. Altta yanında açık azınlık kadınları ve ortada bizde mesnetsiz bir şey yok. Kaynaksız bir şey yok ama Oktay Sinanoğlu'nun sözünü o olmadı. Evet.
Ya satılmıştır, vatansızdır, vatan hainidir veya süper ahmaktır. Yani süper ülken ahmaktır. Anladın mı? Batı'dan medet uman, batıya yamanan, efendim Amerika'nın kuyruğuna takılıp da bu kadar vahşi bir milletin, bak 45'te işgal edildiği zaman Türkiye bunlar tarafından hiçbir profesör şu bu, ben ilkokuldayken anladım işi. Hiçbirinden bir ses çıktığını zannetmiyorum. Veya ses çıkaracaklar zaten temizlenmişti. Bir millet her nesilde yeniden doğar. Dikkat edin. Bir millet her nesilde yeniden doğar. Yani bir milleti yaşatan kendi gelenekleri, kendi binlerce yıllık süzme gelmiş kültürüdür. Kültür, Hakkari'de bale gösterisi yapmak demek değildir. Kültür, efendim arada bir konsere gidip hava atmak değildir. Çağdaşlık, modanın ara sokaklarında köpek gezdirmek değildir.
Yattığın yerde huzur bul hocam. Allah taksiratını affeylesin senin inşallah. Tamam. Karıların kızlarının başını açacağım ne demek ya? Sen devlet başkanısın diye milletin karısının kızının başını nasıl açıyorsun? Tayyip Erdoğan milletin karısının kızının başını kapatacağım dese bugün ne olur? Anladınız mı şimdi Atatürk niye seçim yapmadı diye, yapamadı diye? Yapamaz ki. Ben bir şey söylemek herhalde Atatürk düşmanı falan değil. Şşş. Arkadaşlar çocukları izlettirin bu yayınları. Atatürk bir seçim yapsaydı millet ondan, millet hiçbir şekilde sevmiyordu Mustafa Kemal Atatürk'ü. İlk seçimde gideceğini bildiği için. Ya Allah aşkına harfleri değiştiriyorsun. Hadi Erdoğan değiştirsin şimdi harfleri. İlk seçimde kaçta kaç oy alabilir? Hadi. Hadi. Sarık mecburiyeti. Hadi. Erkeklere sarık mecburiyeti. Kadınlara da tesettür mecburiyeti. Hadi. Kaçta kaç oy alabilir? Niye seçim yapmadığından milletten kaçıyor Mustafa Kemal. Dolmabahçe'ye kapanmış, talimatları yağdırmış. İnönü de biliyor zaten. Lozan'a gitti. İngilizlerle anlaşmayı. İngilizler ne diyorsa yapılıyor. Siz de bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu falan diye mi? Kaç defa söylüyorum şunu bak Özgür Özel. Benle ilgili alayınız akıllı olun. Bir tek sen değil. Sonra ben böyle bak tahrik ettim. Bak ne cevaplar geliyor sana. Durduk yere hangi kapıları açıyorsun? Gerek var mıydı? Yoktu. Oktay Sinanoğlu kapağını yaptı. Ebrar neredeyiz? Ne yapıyoruz? Devam. Tam gaz kumburgaz. Evet. Destek olun lütfen yayınlara. Yayınlar bir tek sizin desteklerinize devam ediyor. Her seferinde bunu söylemek zorunda kalıyorum ama anlayışlı olacağınızı biliyorum. Altta analiz.tv/destek olun var. Türkiye'de başka daha cesur yayın varsa rica edeceğim onlara destek olun. Yok bizden daha cesur yoksa, bizden daha açık anlatan yok, bizden daha enayisi yoksa. Lütfen şu <laughs> lütfen bir enayiye yardım edin de bir zorluklardan çıkalım diye söyleyeyim ben. Biz de yayınlarımızı rahat yapabilelim. Ne kaldı?